Programımıza hoş geldiniz. İslam'ın beşincisi olarak kaynaklarda geçen kişi Ebu Zerr-i Gıfari Hazretleri'dir. İstanbul'da da makamı bulunuyor Balat'ta. Ebu Zerr-i Gıfari Hazretleri şöyle bir hadis aktarıyor kendisiyle alakalı olarak. Şöyle diyor, Resulullah diyor, Cebrail ve Mikail'in onun göğsüne döküp akıttığı ne kadar ilim ve hikmet varsa onların tümünü hiçbir şeyi eksik bırakmadan benim göğsüme akıttı. Ben de Resulullah'ın benim göğsüme döküp akıttığı şeylerden hiçbir şeyi eksik bırakmadan Malik bin Damre'nin göğsüne döküp akıttım diye kendisi ifade etmiş. Bu hadiste Ebu Zerr-i Gıfari Hazretleri çok ilginç bir bilgiye değiniyor. Evet, Cebrail Aleyhisselam'ın Efendimiz Aleyhisselam'a ilim ve hikmeti getirdiğini biliyorduk ama Mikail Aleyhisselam'ın da ilim ve hikmet getirdiğini ben ilk defa bu hadiste gördüm. Aslında biraz da bazı ayetlerin tefsiri gibi olay gözüküyor. Şöyle, Kur'an-ı Kerim'de Ruhu'l-Kudüs ve Ruhu'l-Emin tabirleri var. Bunlar aynı kişiler midir, ayrı kişiler midir diye çok tartışılmış. En sonunda artık ikisi de aynıdır diye bir karara varmışlar. Yazdığım bir makalede ikisinin aslında aynı kişi olmadığını, Ruhul Emin'in iman esaslarını aslında ders getirdiğini, imana dair ayetleri Ruhul-Emin kanalıyla geldiğini ve İslam'a dair ayetlerinde Ruhul Kudüs eliyle geldiğini Kur'an ayetlerine dayanarak bunu göstermiştim. İspat edecek mahiyette. Burada aslında Ebu Zerr-i Gıfari Hazretleri biraz daha meseleyi açarak şunu aslında söylemiş oluyor. Bir açıdan aslında Ruhul Emin Cebrail Aleyhisselam diye bakabiliriz. Ruhul Kudüs'e Mikail Aleyhisselam diye bakabiliriz aslında. Çünkü ikisi de bir ilim ve hikmet getirdi. Fakat ikisinin ilim ve hikmet getirdiğine dair tek kaynak belki de bu hadis aslında bilinen bir hadise. Mikail Aleyhisselam Ruhul Kudüs olması hakikate uygundur. Çünkü Mikail Aleyhisselam'ın şu sebepler dünyasındaki hayata ait faaliyet, özellikle rızık faaliyetlerinin devamı noktasında aslında görevli bir melek olduğu rivayet ediliyor. Hamele-i arşın bu boyutuyla, rezzakiyet'in arşı manasında. Ki İslamiyet de zaten kişinin bu sebepler dünyasındaki hayatının devamı noktasında gerekli olan kuralları anlatıyor. Bu boyutta bakıldığında aslında Mikail Aleyhisselam ve Ruhul Kudüs meselesinin ve İslamiyet'in beraberce ele alınması gayet makul olarak görünüyor. Cebrail Aleyhisselam'ın da kişiyi batini manada, manevi alemler manasında nura erişme ve iman esasları noktasında beslemesi, bu noktada insana yol göstermesi, Bu noktaya ait hakikatleri aktarması da aslında gayet makul olarak görünüyor diyebiliyoruz. Tabiri caizse Mikail Aleyhisselam Zahir isminin tecellilerine, Cebrail Aleyhisselam ise Batın isminin tecellilerine aynı olmuş. İsrafil Aleyhisselam evvel isminin tecellisine, ki hayatın başlangıcı aslında İsrafil Aleyhisselam'a dayanır. İnsanın ömrü de sonu da ahir kısmı da Azrail Aleyhisselam'a dayanıyor. Bu dört melek Muhit isminin tecellisi olarak Cenab-ı Hakk'ın insan hayatını kuşatıcılığı noktasında bir numuneyi ve insanlık dünyasını, kainattaki hayatı nasıl sevk idaresini evveliyle, ahiriyle, zahiriyle, batınıyla bu dört melek aslında ifade ediyor. Hayat arşının taşıyıcıları bu dört melektir diyebiliyoruz. Ebu Zer Hazretleri'nin bu sözünün aslında bir ispatını şurada diğer bir hadiste görüyoruz. Bir yaşanan bir vakada. Hadisin kahramanlarından birisi Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'tır. Ki Efendimizin duasına mazhardır. Kur'an'ı anlaması konusunda Efendimiz ona dua etmiş bir kişi. Ki Hazreti Ali'den de yetişmiş. Hazreti Ali de bildiklerini ona aktarmış. Bu rivayette aslında Ebu Zer Hazretleri'nin sahip olduğu ilmin aslında vüsatini, çapını görebiliyoruz. Şöyle, Ebu Muaviye radıyallahu anh der ki, Ömer bin Hattab minbere çıktı ve ey insanlar, içinizden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hâ-Mîm, Ayn, Sin, Kaf ayetlerini açıkladığını işiten var mı diye sordu. Ki bu ayet Şura suresinin birinci ayeti ve Huruf-u Mukatta'dır. Huruf-u Mukatta'nın manasını sadece Allah bilir ve Allah'ın elçisi bu manada bilir. Şifreler hükmündedir. Bu manada aslında Efendimiz Aleyhisselam'ın bu şifreleri açtığına dair bir duyum olan var mı diye soruyor. İbn Abbas hemen ayağa kalktı. Ben işittim dedi. Ki ondan da beklenebilecek bir hadise. Şöyle açıyor. Efendimiz şunu söyledi diyor. Hâ-Mîm Yüce Allah'ın isimlerinden biridir dedi. Ömer peki ya Ayn diye sorunca İbn Abbas müşrikler Bedir Savaşı'nda azabı gördüler anlamındadır dedi. Bunun Arapçası şudur. Ayenel müşrikûne azâbe yevme Bedr. Ayene ayn kelimesine dayanıyor. Peki Ömer peki Yasin diye sorunca İbn Abbas ve seya'lemu'llezîne zalemu eyye münqalebi yenkalibun. Zulmedenler hangi akıbete uğrayacaklarını göreceklerdir anlamındadır dedi. Dikkat edersek ikisinde de biri aynla başlıyor, biri sinle başlıyor.
Ömer peki ya Kaf diye sorunca İbn Abbas oturup sustu diyor. Ömer bir daha Allah için söyleyin. İçinizden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hâ-Mîm, Ayn, Sin, Kaf ayetlerini açıkladığını işiten var mı diye sordu. Ebu Zer hemen ayağa kalktı. Aslında İbn Abbas Hazretleri'nin hafızası zayıf da değil. Bazen 100 beyitlik bir şiiri bir okumada ezberleyecek derece bir hafıza kuvveti var. Fakat o esnada Allah onu unutturuyor. Ta ki Ebu Zerr-i Gıfari'nin ilmi cephesi açığa çıksın ve diğer hadiste vurguladığı manalar açığa çıkıp görünsün diye. İşte burada Ebu Zer Hazretleri ayağa kalktı ve ben işittim dedi. Hâ-Mîm Yüce Allah'ın isimlerinden biridir dedi. Dikkat edersek İbn Abbas da aynı şeyi söylüyorlar. Aynı meclistelermiş, aynı sözü duyuyorlar. Ömer peki ya aynı diye sorunca Ebu Zer, müşrikler Bedir Savaşı'nda azabı gördüler anlamındadır dedi. Yani İbn Abbas da aynı cümleleri aktarıyor dikkat edersek. Ömer peki Yasin diye sorunca Ebu Zer, zulmedenler hangi akıbete uğrayacaklarını göreceklerdir. Seyâlemüllezîne zalemû eyye munkalebi yenkalibun. Bu da ortak olarak aktarılıyor. Ve burada Ebu Zer Hazretleri'nin istisna yönü ortaya çıkıyor. Ömer peki ya Kaf diye sorunca Ebu Zer, Kari'atun mines semai tusibun nas. Dikkat edersek Kariya suresine işaret ediyor. Aslında burada bakarsak Şura suresinden Kariya suresine bir işaret geçiş bulunuyor. Orayı okumaya dair bir şifre mahiyetindedir. Kariya'da şu manada kaf gökten inip insanları saracak olan bir felakettir ki çarpacak olan şey demektir. Kariya kapıyı tıklatan, tokmak gibi vuran anlamına da geliyor. Bu manada bakıldığında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hâ-Mîm, Ayn, Sin, Kaf cümlesini, Huruf-u Mukatta'yı bizler için şerh etmiş. Belki de bir manasıdır, belki başka manaları da olabilir. Fakat burada öğrendiğimiz önemli bir nokta Hamim'in Esma-i Hüsna'dan bir tane olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Evet, bu hadis iki kanaldan gelmiş olması hem İbn Abbas'ın hem Ebu Zer Gıfari'nin aynı şekilde aynı cümleleri birebir aktarmaları gösterir ki bu hadis lafzen de mütevatirdir, manen de mütevatirdir. Hadis ilmi ıstılahınca ve Hazreti Ömer'in de Ebu Muaviye'nin de dinlemesi bu şekilde aktarılması da iki Ebu Yala ve İbn Asakir aktarmış. Oradan da Kenzül Ümmal aktarıyor. Bu şekilde aslında sahabelerin belki dile dökmedikleri halde çok derecede ilim sahibi olduklarını görüyoruz. Cenab-ı Hak onların ilimlerine bizleri varis kılsın. İnşallah başka programlarda Ebu Zerr-i Gıfari'nin bu ilmi nasıl elde ettiğini göreceğiz. Sorular sorarak öğrenmiş. Evet, soru ilmin, sual ilmin yarısıdır diye boşuna söylenmemiş.
Evet. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.